Bir tane farklı model hazırladık. Malzemelerle geliştirilmesini bizzat yaş yaşıyoruz.
Seramikleri biz mi üretiyoruz?
Seramikleri de biz yapıyoruz. Yani seramik...
Ya buradan izleyeceğiz mi?
Buradan sinyalimizi alabileceğiz.
Tamam.
Yani bu bir osiloskop ekranı aslında.
Tamam.
Bilgisayara aktardık. Hareket iki metre sonra, bu da yaklaşık bir nokta üç milisaniye demek.
İşi zorlaştı biraz herhalde.
Yani geliştirici olduğunu söyleyebilirim. Projeleri var biliyorsunuz Aydın Hoca'yla. Bu projenin asıl amacı aslında ülkemizin açık denizlerde görev yapan gemilere ulaşıyor olması olacak. Yani şu andaki gemilerden ziyade açık denizlerde, Türkiye'nin uzak denizlerde çıkarlarını gözeten sistemleri aslında hazırlıyoruz bugün itibariyle. Gemilerin en büyük tehditleri denizaltılar. Denizaltıların tespit edilmesi ihtiyacı var. Gemilere saldırı amaçlı görev yapan denizaltıların, bunların daha uzak mesafelerde tespitini bu yeni sonar sistemiyle gerçekleştiriyor olacağız.
Türkiye'nin MİLGEM Milli Gemi Projesi'nde e, e, su altı sonarlarını biz e, TÜBİTAK MAM olarak geliştirdik, gemilerimize taktık. Şimdi yeni bir boyuta geçiyoruz. Yine Milli Savunma Bakanlığımızla birlikte düşük frekansta çalışan, çok daha güçlü, çok daha kabiliyetli bir sonarı geliştirmeye başladık. Projeyi bu senenin başında başlattık ama çok ciddi bir yol aldığımızı söyleyebiliriz. Ee, bize verilen süre üç sene. Biz inşallah iki senede, arkadaşlarımız da bu kaydı dinlesinler, söz verdiler. iki senede biz bu sonarı tamamlamış olacağız ve böylece Türkiye'ye savunma sanayi anlamında çok daha ciddi katkılar sağlamış olacağız. Bu proje birçok ilki başlatacak bir proje. Burada hem donanım tarafı hem de yazılım tarafıyla çok ciddi kabiliyetler kazanmış olacağız. Daha önce ürettiğimiz sonarlarda bir takım ürünleri yurt dışından tedarik etmek mecburiyetinde kalıyorduk. E, tasarımlarını biz yapmış olsak bile bunları ithal etmek mecburiyetinde kalıyorduk. Bu projenin bir başka özelliği de burada kullanılan başta seramik malzemeler olmak üzere bu ürünlerin tamamının kendimiz tarafından geliştirilmesi ve üretimlerinin de burada yapılması.
Savunma sanayi, bu çok kritik. Yani rekabet üstünlüğü anlamında oldukça önemli. Ama aynı zamanda bunun sivil kullanımı da mümkün. Yani özellikle Türkiye gibi bir ülkemizde boğazların güvenliği, kıyı şeritlerinin güvenliği açısından bakıldığı zaman sadece konuyu yani ulusal güvenliğin ötesinde bizim baktığımız zaman ülkemizin işte karasularındaki sivil güvenlik anlamında da önemli olacağını düşünüyoruz.